Bu ay yıldızlar ve gezegenler bizlere önemli mesajlar taşıyor. Gelin birlikte bu ayın astrolojik detaylarını inceleyelim. Aralık, yeni başlangıçlara zemin hazırlayan güçlü enerjilerle dolu bir ay olacak. Ayın başlangıcında Venüs ve Mars arasındaki etkileşim romantik ve sosyal ilişkilerde hareketlilik yaratırken ayın sonlarına doğru Merkür Retrosu ile bir içe dönüş ve iletişimde dikkat gerektiren bir dönem yaşayacağız. Aralık ayında öne çıkacak olan astrolojik olaylara göz atacak olursak, öncelikle ele alacağımız konu İkizler Burcu'nda Dolunay. Bu dolunay bilgi paylaşımı, iletişim ve öğrenme konularını ön plana çıkarıyor. Eski projeleri tamamlamak veya yeni bir eğitim planı yapmak için harika bir zaman. Ancak aceleci karar almaktan kaçının. Yay burcunda yeni ay. Yılın son yeni ayı yeni niyetler belirlemek ve hayatta optimist bir bakış açısıyla yaklaşmak için mükemmel bir enerji sunuyor. Yay burcunun maceracı doğası geleceğe dair cesur planlar yapmamızı destekleyecek. Merkür Retrosu özellikle teknoloji, seyahat ve iletişim alanlarında bazı aksaklıklar getirebilir. Eski meseleleri çözmek için iyi bir zaman olsa da yeni başlangıçlar için acele etmeyin. Bu dönemde elektronik cihazlarınızda yedeklemeyi unutmayın. Aralık ayı burçlara göre nasıl etki edecek? Bunlara bir göz atalım. Koç burcu, Aralık ayı sizin için kariyer alanında önemli fırsatlar getirebilir. Ancak ayın sonlarına doğru ilişkilerde iletişim sorunlarına çok dikkat edin. Boğa burcu, yılın bu zamanı yeni eğitimlere katılmak ve yurt dışı planları yapmak için ideal. Finansal konularda ise sabırlı olun. İkizler, dolunay enerjisiyle kendi ihtiyaçlarınıza odaklanabilirsiniz. Ancak maddi konularda dikkatli adımlar atmayı unutmayın. Yengeç, ilişkiler ve ortaklıklar bu ay sizin için ön planda. Empati ve anlayış geliştirmek ilişkilerinizi güçlendirebilir. Aslan, sağlık ve günlük rutinlerinizle ilgili yeni alışkanlıklar geliştirmek için mükemmel bir zaman. İş yerinde sorumluluklarınızı ihmal etmeyin. Başak, yaratıcılığınızın ve romantik ilişkilerinizin öne çıktığı bir ay. Ancak Merkür Retrosu'nda yanlış anlaşılmalara karşı hazırlıklı olun. Terazi, ailevi meseleler ve evle ilgili konular gündemde olacak. Eski yaraları iyileştirmek için bu dönemi değerlendirin. Akrep, sözlerinizin etkisi bu ay daha da artıyor. Kardeşler veya yakın çevrenizde olan ilişkilerinizde anlayışlı olun. Yay, finansal konularda Yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Ancak gereksiz risklerden kaçının ve bütçe planlaması yapın. Oğlak, ayın büyük bir kısmında enerjiniz yüksek olacak. Kişisel hedeflerinizi netleştirip harekete geçmek için harika bir dönem. Kova, Aralık ayı sizin için içsel bir dönüşüm süreci başlatabilir. Eski alışkanlıkları bırakmak ve ruhsal dengeyi bulmak adına çalışabilirsiniz. Son olarak Balık, sosyal çevreniz ve arkadaşlık ilişkileriniz bu ay önem kazanıyor. Yeni bağlantılar kurarken geçmişten gelen konulara dikkat edin. Bu ay için uygulayabileceğiniz tüyolar, günlük meditasyon ve nefes çalışmaları Merkür Retrosu'nun stresini azaltabilir. İletişim problemleri yaşamamak için mesajlarınızı iki kere kontrol edin. Yeni yıl öncesi niyetlerinizi ve hedeflerinizi yazılı hale getirin. Sevgili takipçiler, Aralık ayı gökyüzü enerjileriyle dolu bir ay olacak. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.